Hem gece hem de gündüz belirlenen hedefler sıfır yanılma payıyla imha edildi. Türk Hava Kuvvetleri'nin yeteneklerini sergilediği Pençe 2013 tatbikatı nefes kesti. Konya'da gerçekleştirilen tatbikatı Genelkurmay Başkanı Orgeneral Özel, kuvvet komutanları ve 20 ülkenin askeri ateşesi takip etti.
Şu an ateş ediyor arkadaşlar.
Konya atış sahasındaki kuleden savaş uçaklarının gerçek mühimmatlarla hedefleri imhasını gören Orgeneral Özel ve beraberindekiler tatbikatın ikinci aşamasında jenerik senaryo dahilinde gerçekleştirilen bir saldırı ve kurtarma operasyonunu izledi.
Oba.
Senaryo gereği zırhlı bir tabur komutanlığına yapılan saldırı sonrası Aselsan'ın geliştirdiği Engerek adı verilen lazer hedefleri işaretledi.
Ben panoyu işaretliyorum. Pilot da gece görüşüyle panoyu görüyor. Ve hedefimizi 10 saniye gibi kısa bir sürede göstermiş oluyor.
F-16 ve F-4 savaş uçakları lazer güdümlü bombalarla işaretlenen hedefleri vurdu.
Oba. Güzeldi.
Anka'da tatbikattaki bütün hedeflerin vuruluşunu anında Konya 3. Anajet Üs Komutanlığı'ndaki ekranlara aktardı. 40 uçağın katıldığı tatbikatta 29 hedef vuruldu ve 53 mühimmat kullanıldı. Orgeneral Özel, başarılı atışları ve senaryoya uygun icra edilen tatbikatı büyük bir dikkatle izledi.
Kendi füzesini, tankını, insansız hava aracını, gemisini ve diğer gelişmiş silah sistemlerini kendi mühendisleriyle, kendi teknisyenleriyle ve işçileriyle özgün bir şekilde tasarlayabilen ve üretebilen ender ülkelerden birisi haline geldik.
21 Haziran'da başlayan etkinlik 3 Temmuz'a kadar devam edecek.